Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak tuzlu suya dayanıklı bitki hakkında konuşacağız. Okaliptus ağacı. Okaliptus ağaçlarının tuza dayanıklılık seviyesi türden türe değişiklik gösterir. Genel olarak okaliptus ağaçları tuzlu topraklara ve deniz meltemlerine karşı orta derecede dayanıklı sayılır. Bazı türler yüksek tuzluluk seviyelerine bile tolerans gösterebilirken diğerleri daha hassastır ve tuz stresi altında büyüme geriliği yaşayabilir veya ölür. Akdeniz Defnesi. Akdeniz Defnesi'nin tuza dayanıklılığı onu deniz kenarı peyzajı ideal bir bitki haline getirir. Ayrıca kuraklığa ve ısıya da dayanıklıdır. Bu da onun Akdeniz iklimi için mükemmel bir seçim yapar. Ancak Akdeniz Defnesi'nin tüm tuz türlerine karşı eşit derece dayanıklı olmadığını belirtmek önemlidir. Örneğin aşırı klorlu suya maruz kalırsa zarar görebilir. Bu nedenle Akdeniz Defnesi'nin havuz kenarına dikmekten kaçınmak en iyisidir. Zakkum. Zakkum tuza dayanıklı bir bitkidir. Aslında tuzlu topraklarda ve deniz kenarlarında bile yetişebilen oldukça dayanıklı bir bitki türüdür. Bu özelliği zakkumu kıyı şeridi ve yol kenarları gibi tuzluluk oranı yüksek alanlarda peyzaj düzenlemesinde popüler bir seçim haline getirir. Zakkum tuza olan toleransı köklerinin tuzu emme ve bitkinin dokularına uzaklaştırma yeteneğinden kaynaklanır. Bu sayede aşırı tuz birikiminin hücrelere zarar vermesi önlenir. Yıldız çalısı. Yıldız çalısı tuza karşı oldukça dayanıklı bir bitkidir. Deniz kenarlarında ve tuzlu topraklarda bile rahatlıkla yetişebilir. Bu özelliği sayesinde kıyı şeridi peyzajı ve çit bitkisi olarak sıklıkla tercih edilir. Yıldız çalısının tuza dayanıklılığının yanında kuraklığa ve sıcağa da dayanıklı olduğunu belirtmek gerekir. Güneşli ve yarı gölgeli alanlarda rahatlıkla büyüyebilir. Yalancı akasya. Yalancı akasya tuza dayanıklı bir ağaç türüdür. Tuzlu topraklarda ve deniz kenarlarına uyum sağlayabilir ve bu ortamlarda bile sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Fırçı çalısı. Fırçı çalısı hafif tuzlu topraklarda orta derece dayanıklı bir bitkidir. Kısa süreli tuz stresine dayanabilir. Ancak uzun süreli tuz maruziyeti yapraklarında yanmalara ve büyümelerini engellemeye neden olabilir. Ilgın ağacı. Tuza oldukça dayanıklı bir ağaç türüdür. Tuzlu topraklarda ve deniz kenarlarında bile rahatlıkla yetişebilir. Bu özelliği sayesinde çorak arazilerde ve diğer bitkilerin zorlandığı ortamlarda bile varlığını sürdürebilir. Ilgın ağacının tuza dayanıklılığı köklerinde bulunan özel bir mekanizma sayesinde sağlanır. Bu mekanizma fazla tuzun köklerine emilmesini engeller ve suyun alımını kolaylaştırır. Ayrıca ılgın ağacı yapraklarında bulunan tuz bezleri sayesinde fazla tuzu dışarı atar. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir.
sıfır beş otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.